Herkese merhaba, ben Doğukan. Geçtiğimiz haftalarda çektiğim videoda S yirmi dört Ultra'da bulunan ekran sorunundan bahsetmiştim. Bazı arkadaşlar benim doğruyu söylemediğimi sırf eleştirmek için o videoyu çektiğimi söylediler. O videoda da söylediğim gibi bir haber sitesine göre Samsung bu durumu kabul etti ve bir güncellemeyle bunu düzelteceğini söylediler. O videodan sonra Samsung'un teknik ekibiyle görüştüm. Bu hafta gelecek olan güncellemede bu sorun düzelecek, bu sorundan haberdarız dediler. Ve o güncelleme bugün sonuna geldi. İnternetten baktığımda ekran sorunu düzelmesinin yanı sıra kamerada da birkaç sorun düzelttiklerini söylemişler. Bu sorunlardan ben fazla kontrastlı ve karanlık çekim sorunu yaşadım. Ama bu sorun her sahnede olmuyor, bazı fotoğraflarda oluyordu sadece. Hani ekrana da birkaç tane fotoğraf koydum, oradan da bunu kontrol edebilirsiniz. Hani bulunduğum ortam aydınlık olmasına rağmen fotoğrafta daha karanlıkmış gibi gözüküyor. Birebir aynı sahneyi iPhone on beş Pro ile çektiğimde her zaman olmasa da iPhone on beş Pro bir tık daha parlak çekiyormuş gibi geliyordu. Yani Samsung bu sorunu düzelttiğini iddia ediyor. Güncelleme yeni geldiği için ben bu durumu henüz test edemedim. S yirmi dört Ultra'nın detaylı inceleme videosunda bu durumun ayrıntılarını beraber gireriz. O detaylı inceleme videosunu bu güncelleme geciktiği için beklettim. Yani bütün sorunların giderildiği temiz bir yazılımla ben bu telefonu incelemek istedim. Yoksa bazı özelliklerini eleştirdikten sonra hani güncelleme gelince bunlar düzeldiği zaman bu telefonun hakkını yemiş olurum diye düşündüm. Detaylı inceleme videosunu çok yakın bir sürede çekeceğim. Bunun için şimdiden abone olup takipte kalabilirsiniz. Gelelim güncellemenin getirdiği en bariz farka. Ekran artık daha doygun. Ama bunu bir ayar olarak açabiliyorsunuz, yani varsayılan olarak doygun değil. Yani eski S yirmi dört Ultra'nın renklerini beğenenler hala o ayarlarda kalabilirler. Benim gibi bir tık daha doygun ekran sevenler ise artık bu ekrana kavuştular diyebilirim. Bunun için ayarlardan ekrana girip oradan ekran moduna basın. Canlı mod seçiliyken gelişmiş ayarlara tıklayın. En altta canlılık seviyelerini göreceksiniz. Toplamda üç tane kademesi bulunuyor. İlk kademe bu güncellemeden önceki S yirmi dört Ultra'nın ekranına denk geliyor. Üçüncü kademe ise S yirmi üç serilerindeki olan o çok doygun ekrana denk geliyor. Ben ise bu iki canlılık modu arasındaki olan ikinci kademede kullanıyorum. Bunun daha optimum olduğuna karar verdim. Parlaklıkla ilgili herhangi bir açıklama bulamadım. Ama sanki bu telefon ekranı daha da parlak gözüküyor bana. iPhone on beş Pro ile yan yana koyup dört K altmış F P S video açtım. Artık S yirmi dört Ultra'nın ekranı iPhone on beş Pro'ya göre daha iyi gözüküyor. Özellikle ekran camındaki olan yansıma yüzde yetmiş beş azaltıldığı için koyu renklerde bu doygunluk daha iyi hissediliyor. Yalnız geçen videoda bahsettiğim yanlardan bakıp açı değiştirdiğimiz olan renk değişimleri hala devam ediyor. Bu renk farkı özellikle beyaz bir ekran açtığınızda sağa sola eğdiğinizde oluyor. Uçuk sarı ve uçuk mavi tonlar arası değişiyor renkler. Bu bazı noktalarda rahatsız edici olabiliyor. Kameradaki olan güncelleme için videonun başına bahsettiğim gibi detaylı incelemeyi bekleyin. Ben bu güncellemeyle ekran sorunu düzelmesine gerçekten çok sevindim. Tek sevinmediğim taraf ise bu güncellemenin aşırı geç gönderilmesi oldu. Şubat ayı güvenlik güncellemesi Şubat ayının sonunda geldi bu telefona. Ama bu telefon Samsung'un en üst seviye telefonu ve en iddialı olduğu telefon. Bence daha kısa sürede göndermeleri gerekiyordu. Kumlanma sorunu sanırım geçmiş. Ben de siyah değil ama koyu renklerde parlaklığı düşürdüğüm zaman minik minik noktalar oluşuyor ekranda. Güncellemeden sonra kontrol ettiğimde ise bu noktaları bulamadım. Yani sanırım bunu da düzeltmişler. Özetle ben bu güncellemeden gayet memnun kaldım diyebilirim. Özellikle bu telefonun H D R içeriklerde iPhone'dan daha iyi bir görüntü sunmasına gerçekten çok sevindim. Güncelleme ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. S yirmi dört Ultra ile detaylı incelemenin yanı sıra performans testi videosu da paylaşacağım. Isınmaya bağlı performans kaybı ne düzeyde bunu hep birlikte test edeceğiz. Eğer sizin de yapmamı istediğiniz testler varsa yorumlara şimdiden yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bana destek olmak için abone olup takipte kalabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.